Evet, İnsanlar öldükten sonra tekrar nasıl dirilecekler? Bu konuda birkaç görüş var. Bir görüşe göre sura ikinci defa üflendikten sonra insanlar dirilecekler. İkinci bir görüşe göre insan vücudunda bir kemik var. Bu kemik çürümüyor, bozulmuyor. Bu kemikten dolayı insanlar tekrar dirilecekler. Bir başka görüşe göre bir yağmur yağacak. Bu yağmurun neticesinde insanlar tekrar dirilecekler. Bir başka görüşe göre insanlar bitkilerin büyüdüğü gibi tekrar dirilecekler. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben insanların nasıl tekrar dirileceğini biliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki İrfan amca sen bunu nereden biliyorsun? Biliyorum. Çünkü Bakara suresi 260. ayette Allah bunu söylüyor, anlatıyor. Bakın bu ayet şöyle. İbrahim peygamber Allah'a şöyle diyor. İnsanları tekrar nasıl dirilteceksin bana göster diyor. Allah da İbrahim peygambere diyor ki inanmadın mı diyor. İbrahim peygamber de Allah'a inandım ama diyor kalbim mutmain olsun diyor. Allah bunun üzerine İbrahim peygambere şöyle diyor. 4 tane kuş al diyor. Bu kuşları kendine iyice alıştır diyor. Daha sonra diyor bu kuşları 4 tane dağın tepesine koy diyor. Daha sonra çağırdığında hepsi koşarak gelirler diyor. Şimdi diyeceksiniz ki madem bu ayette Allah anlatıyor da niye herkes başka başka şeyler söylüyor, her kafadan bir ses çıkıyor? Ben <laughs> söyleyeyim. Çünkü bu ayeti anlamadılar. Bu ayetle ilgili farklı tartışmalara girdiler. Bakın bu ayeti çözeceklerine nelerle uğraşıyorlar biliyor musunuz? Efendim bu 4 tane kuş var ya, acaba dağların tepesine canlı olarak mı konmuş? Yoksa öldürüp parçalara ayırmışlar, parçaları mı koymuşlar? Efendim kuşlar uçarmış. Peki bu <laughs> ayette niye koşarak gelirler deniyormuş?
İşte bu yüzden bu ayeti bir türlü anlamadılar. Şimdi Allah'ın Bakara suresi 260. ayette anlattığı İbrahim peygamberin de anlayarak kalbinin mutmain olduğu bu ayetin doğru tefsirini yaparak bizler de Allah'ın istediği zaman insanları tekrar nasıl dirilteceğini öğrenmiş olacağız. Bakın bu ayette iki tane püf noktası var. Çok önemli. Birincisi Allah'ın İbrahim'e kuşları kendine iyice alıştır ifadesi. Alıştırmak. İkinci ifade ise çağırdığında koşarak gelirler demek. Şimdi bu ayetin doğru tefsirini yapıyoruz bakın. Allah şöyle diyor. İnsanları yaratan benim, bana alışıklar. Çağırdığımda koşarak gelirler diyor. Tekrar ediyorum. Allah bu ayette şöyle diyor. İnsanları yaratan benim, bana alışıklar. Çağırdığımda koşarak gelirler diyor. Ya. Peki, şimdi bunu daha açık, seçik, net bir şekilde tefsirini yapayım ki anlamayanlar da anlasın. Yani Allah diyor ki, ben alemlerin Rabbiyim. Bir şeyin olmasını dilediğim zaman ol derim ve o şey olur diyor. Yani diyor ki, ben insanları tekrar diriltmeye karar verdiğim zaman seslenmem yeterlidir diyor. Çağırırım, insanların hepsi dirilirler ve koşarak gelirler diyor. Evet. Bakara suresinin 260. ayetinin doğru tefsirini yaparak Allah'ın istediği zaman insanları tekrar nasıl dirilteceğini öğrenmiş olduk.
Evet. Benim videolarımı farklı bir yere kaydedin. Yapamıyorsanız cep telefonunuza kaydedin. Onu da yapamıyorsanız yazıya dökün. Çünkü 1000 senedir sizlere Kur'an diye, İslam dini diye yalanlarını, uydurdukları masalları anlatanlar benim yaptığım Kur'an tefsirinden sizlere doğruları anlatmamdan, öğretmemden rahatsızlık duyabilirler. Benim videolarım yayından kaldırılabilir. Benim videolarıma erişim engeli konabilir. İşte o yüzden diyorum ki benim videolarımı farklı bir yere kaydedin. Yapamıyorsanız cep telefonunuza kaydedin. Onu da yapamıyorsanız yazıya dökün. Çünkü çok kısa bir zaman sonra karşılaştırma yapmak, mukayese yapmak zorunda kaldıktan sonra bir de seçim yapmak zorunda kalacaksınız. İşte o zaman benim videolarım çok işinize yarayacak. Evet. 1400 sene sonra tarih tekerrür edecek ve ben sırtlarından zürriyetlerini alacağım.